Selam arkadaşlar. Bugün organik bileşiklerin basit ve molekül formülleri ile ilgili soru çözümü yapacağız. İlk başta molekül formülü ve basit formül neydi? Bunu hatırlayarak başlayalım. Molekül formülü dediğimiz bileşiğimizi oluşturan atomların gerçek sayılarıydı. Basit formül ise bu sayıların kendi içinde sadeleşmiş hali, yani oranlarıydı. Nasıl sadeleştireceğiz? 3 tane C, 8 tane H, 3 tane O var. Yani baktığınızda 3, 8, 3 kendi arasında daha fazla sadeleşir mi? Sadeleşmez. Şuradaki 8 işi bozar. O yüzden hepsini 1'e bölmüşüm gibi düşüneceğiz. C3, H8, O3 bizim buradaki yapımızın basit formülü. C2, H4, Br2. 2, 4, 2. Bunlar ne ile bölünür? 2 ile bölünür. O yüzden her tarafı 2'ye bölelim. 2'ye böldüm bir tane C. 2'ye böldüm 2 tane H. 2'ye böldüm bir tane Br gelmiş oldu. Üçüncüye bakalım. C6, H12, O6 demiş. Hepsini 6'ya bölebilirim. Sırayla 6'ya böldüm bir tane C. Yine 6'ya böldüm 2 tane H. 6'ya böldüm bir tane O gelecek. Burada görmüş olduğunuz gibi eğer böyle uzun yapılı bir şey varsa bu uzun yapılı bileşikleri toplu yazıyoruz ilk başta. Burada 3C varmış, 1C de burada, yani 4 tane C var. Hidrojen 7'ymiş, bir de burada yani 8 tane hidrojenim var. 1 oksijen, 2 oksijen, 2 de oksijenimiz var. 4, 8, 2. Bakın bunların hepsi 2'ye bölünür. Hemen 2'ye bölelim. C4'ü 2'ye böldüm C2, H8'di 2'ye böldüm H4, O2'ydi 2'ye böldüm O1 gelmiş oldu. Basit formülümüz böyleymiş. C6, H14 demiş. Hemen 2'ye bölelim. 6'yı 2'ye böldüm C3, 14'ü 2'ye böldüm H7. Böylece molekül formülünden basit formüle geçmeyi hatırlamış olduk. Karbon, hidrojen ve azot elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin basit formülü C3H8N'dir. Bileşiğin mol kütlesi 116 gram bölü mol olduğuna göre bu bileşiğin bir molekülündeki toplam atom sayısı kaçtır? Mol kütlesi 116 gram olarak verilmiş. Mol kütlesini hesaplarken molekül formülünden yararlanıyoruz. Burada bize soruda neyi verilmiş? Basit formülü verilmiş. O zaman biz ilk başta basit formülüne göre ne kadar kütleye sahip olduğunu bulalım. Daha sonra molekül formülü için kaç kat olması gerektiğini bulalım. Sonuçta basit formülü elde etmek demek aslında buradaki oranı bilmek demekti. O yüzden oradan da çıkarabiliriz. Formülümüz C3H8N'di. Bu tabii ki basit formülümüz. Basit formüle göre hesapladığımızda 12 3 defa kullandım. 36 artı hidrojen bakın 1'di 8 defa kullandım. 8 gram artı azot 1 defa kullanmışım 14 grammış. O yüzden burası da 14 gram gelir. Eğer burayı toplarsak burası 58 gram gelir. Soruda ne kadar olmasını istiyor? 116 gram kadar olmasını istiyor. 58'den 116 grama tam 2 kat var. Yani bunların hepsinin 2 katına çıkması gerekiyormuş. Yani formülü biz 2 katına çıkaracağız. Hemen çıkaralım. C6, H, 16, N2. Böylece molekül formülümüzü aslında elde etmiş olduk. Ne istemişti bizden? Atom sayısını istemişti. 6 karbon atomum var, 16 hidrojen atomum, 2 de azot atomum var. Bunların hepsini toplarsak 24 gelmiş olur atom sayımız. Basit ve molekül formülü bulma konusunda çok sevilen bir soru tarzı devam ediyoruz. Bir organik bileşiğin tam verimle yakılmasına ait mol sayısı zaman değişim grafiği yukarıda verilmiş. Buna göre X'in molekül formülü hangisidir diye sorulmuş. Şimdi burada ilk yapmamız gereken girenleri ve ürünleri belirlemek. Girenler tepkimeye girdikleri için harcanıp ürünlere dönüşmeleri lazım. Yani girenlerin zamanla miktarı azalacak. Kimin miktarı azalmış? Bakın X'in ve O2'nin miktarı azalmış. O zaman X artı O2 tepkimeye girenlerdir. Ürünlere bakıyorum. Bakın karbondioksit ve suyun zamanla miktarı artmış. O zaman buraya da karbondioksit artı su yazıyoruz. Her zaman girenler azalır, ürünler artar. Özellikle bu sorularda. Şimdi bizim için önemli olan burada mol sayılarının ne kadar değişti. O yüzden ona bakmamız lazım. X'e bakıyorum, bakın 0,2 ile başlamışız ama tepkime bittiğinde 0 moldeyiz. Yani arada 0,2 mol kadar bir değişim yaşamışız. Aynı şeyi O2 için bakıyoruz. 1,4 ile başlamışız. 0,6 ile devam etmiş. Yani aradaki fark ne kadarsa o kadar bir harcama meydana gelmiş ki bu 0,8 molluk bir fark. Hemen onu buraya yazdık, 0,8. Aynı şeyi şimdi karbondioksit ve su için yapıyoruz. Karbondioksite baktığımda bakın 0'daymış, 0,6'ya kadar çıkmış. O zaman karbondioksit için 0,6 mol kadar bir değişim olacak. Buraya yazalım. Su için bakıyorum. Su nerede? 0,8'e kadar çıkmış. Bakın 0'daydı, 0,8'e çıktı. O zaman suyun da 0,8 molluk bir artışı var. Biz burada tepkimede bileşiklerimizin katsayısını belirlerken mol sayılarından yararlanarak belirliyorduk. Hemen bakalım. Şimdi 0,2 maddeyi bilmiyorum. O yüzden bunun katsayısı 1'miş gibi kabul ediyorum. 1 de 0,2 ise 0,8 gelmesi için 4 katsayıya sahip olmalı. 0,6 gelebilmesi için 3 katsayıya sahip olmalı. 0,8 gelebilmesi için 4 katsayıya sahip olmalı. O zaman X'imizin içinde 3 karbon olmalı. Bakıyorum burada 4, 8 hidrojen var. Bu tarafta hiç hidrojen yok. O yüzden burada 8 hidrojen olmalı. Geldik oksijen sayısına. 3 çarpı 2'den 6 oksijen burada. 4 çarpı 1'den 4 oksijen burada. Bunları toplarsam 10 oksijen ediyor. 4 ile 2'yi çarptığımda 8 oksijen. 10 oksijen olması lazımdı. 8'i burada, demek ki geri kalan 2 tanesi de X'in içinde olmalıymış. Yani bizim molekül formülümüz C3H8O2'ymiş. C3H8O2 cevabımız Edirne.
Sadece karbon, hidrojen ve oksijen elementlerini içeren organik bir bileşiğin 15 gramı oksijen gazıyla tam olarak yakıldığında normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı ve 9 gram su sıvısı oluşmaktadır. Buna göre bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi ilk başta organik bileşiğimizi yazalım. CX, HY, OZ şeklinde söyleyelim çünkü hiçbir şey bilmiyoruz. Artı biz bunu oksijenle tepkimeye sokmuşuz. Bunun sonucunda karbondioksit artı su açığa çıkmış. Şimdi karbondioksit ve su hakkında bazı bilgiler vermiş. Hemen yola çıkalım. Karbondioksit 11,2 litre demiş. Normalde benim 1 mol gazım normal koşullarda 22,4 litre kadar hacim kaplayacaktı. Soruda 11,2 litre olmasını istemiş. Yani yarısını almış. O zaman karbondioksitim 0,5 mol kadar geldi. Hemen geldim buraya yazdım. Aynısını su için yapıyorum. 9 gram su demiş. Yazdık. 1 mol H2O olsaydı 2 hidrojenden buradan 2 geliyordu. Artı 1 oksijenden 16, toplamda 18 gram kadar gelecekti. Soruda 9 gram gelmesini istemiş. Yani tam yarısı. O yüzden burası da 0,5 mol geldi. Yani suyumuz da 0,5 mol kadarmış. Karbondioksitimiz de 0,5 mol kadarmış. Şimdi oksijenle ve bileşikle ilgili bir şey bilmiyoruz. Bileşiğin 15 gram olduğunu biliyoruz. Burada yapabilecek en mantıklı şey şudur arkadaşlar. 0,5 mol karbondioksit. Karbon atomuna bakarsak 0,5 ile karbonun birini çarparız. Buradan 0,5 mol kadar karbon gelir. Yani bizim bileşiğimizde başka yerde karbon olmadığı için 0,5 mol kadar karbon olmak durumundaymış. Aynı şeyi hidrojen için yapalım. Elimizde 0,5 mol kadar su vardı. Hemen 0,5'i hidrojenin ikisiyle çarpalım. Elimizde 1 mol kadar hidrojen atomu olmak zorunda. Bakın girenlerde başka yerde hidrojen yok. Hepsi bileşiğin içinde. O yüzden bu 1 mol burada olmak durumunda. Oksijenle ilgili direkt bir bilgi edemiyoruz ama onun için de şunu yapabiliriz. Eğer 0,5 mol karbonum varsa 1 mol dediğim 12 gramdı. 0,5 mol kadar karbonum gelirse buradan 6 gram gelmiş olur. 1 mol hidrojen bakın vermiş zaten 1 gram kadar. Buradan 1 gram kadar karbon geldi. Bu hidrojen geldi. Topladım ikisini, 7 gram etti. Elimdeki bileşik ne kadardı? 15 gram kadardı. 15 gramın 7 gramı hidrojen ve karbondan oluşuyorsa geri kalan 8 gram oksijenden oluşacaktır. Normalde 1 mol oksijenim 16 gram, 8 gram gelmesi için 0,5 mol kadar oksijen kullanmak durumundayım. Bunu formüle dökersek karbon elementinden 0,5 kadar kullanıyorduk. Hidrojenden 1 mol kadar kullanıyorduk. Oksijenden de 0,5 mol kadar kullanıyorduk. 0,5'ler olmaz. O yüzden gidebilsin diye bunu komple 2 ile çarparım. Çarparsam 1 tane C, 2 tane H, 1 tane de O gelmiş olur. Doğru cevabımız Denizli olur.
Bir organik bileşiğin 18,8 gramı tam olarak yakıldığında 1,2 mol karbondioksit, 10,8 gram kadar da su açığa çıkıyormuş. Buna göre organik bileşiğin basit formülü hangisidir diye sormuş. İlk başta formülümüzü yazalım. Benim elimde bilmediğim için CX, HY, OZ şeklinde bir bileşiğim var. Bunu oksijenle tepkimeye sokuyorum. Bunun sonucunda karbondioksit artı su açığa çıkıyor. Karbondioksitin 1,2 mol kadar olduğunu biliyoruz. Hemen suyun kaç mol olduğunu hesaplayalım. Eğer elimdeki 1 mol su olsaydı bu 18 gram kadar olacaktı. Nasıl hesaplıyorduk? Bakın hidrojen 1'miş, 2 defa kullandım 2 gram. Oksijen 16, bir defa kullandım 16, 18 gram. Soruda ne kadar olmasını istemiş? 10,8 gram olmasını istemiş. Kaç katı? 6 katı. O zaman burası 0,6 mol kadar geldi. Hemen geldim suya da yazdım 0,6 mol kadar. Şimdi 1,2 mol olduğunu biliyorum. Suyun 0,6 mol olduğunu biliyorum. Elimdeki bileşiğin 18,8 gram olduğunu biliyorum. Bir kere şuradaki virgüllerden kurtulmak için komple 10 ile çarpalım. Burası 188 gram olsun. Burası 12 mol olsun. Burası da 6 mol olsun. Şimdi sanki buradaki ana bileşenim 1'miş gibi düşünelim katsayısını. Katsayısı 1 olan 1 molü 118 gram olsun. 12 olduğuna göre bunun katsayısı 12 olacak. 6 mol olduğuna göre bunun katsayısı 6 olacak. Hemen formüle edelim bunu. Karbon, bakın 12 yazdık başına, o zaman 12 karbonu olmak zorunda. Hidrojen 6 idi ama H2O'da 2 tane H olduğu için 2 ile çarptım. 12 tane H olmak zorunda. Oksijen hakkında bir bilgiye sahip değiliz. Hesaplayarak bulabiliriz. Hemen onu da hesaplamasını yapalım. Bunun kaç gram gelmesini bekliyorum? 188 gram gelmesini bekliyorum. Karbonum 12'ymiş. 12 defa kullanırsam 144 gram gelir. Hidrojenim bakın 1'di. 12 defa kullanırsam 12 gram gelir. Artı oksijenden ne kadar kullandığımı bilmiyorum. Bunu o yüzden OZ olarak bıraktım. Eşittir 188. Eğer şurayı toplarsak burası 156 kadar gelir. Hala oksijenin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Burasının oksijenin 32 gram gelmesi gerekir. Oksijenin bir tanesi 16 idi. O 32 gelmesi için demek ki Z'nin de burada 2 gelmesi gerekiyor. Formülümüz C12, H12, O2 geldi. Ama bizden basit formülü istemiş. Yani bunu sadeleştireceğiz. Her tarafı 2'ye bölelim. C6, H6, bir tane de O. Bakıyorum 3C var gitti. 5C var gitti. 6 ama oksijen yok. Tutmadı oksijeni. 6 oksijen.
Bakın 5, 6 hidrojen, bir tane de oksijen. E şıkkı doğru gelmiş oldu. Yukarıda bir organik bileşiğin yakılmasına ait mol sayısı zaman değişimi grafiği verilmiştir. Buna göre organik bileşiğin molekül formülü hangisidir diye sormuş. Ne yapıyorduk? Miktarı azalanları girenlere, miktarı artanları da ürünlere yazıyorduk. X'in miktarı azalmış, X artı O2'nin miktarı azalmış, O2. Sonucunda bakın karbondioksit ve suyun miktarı artmış. Karbondioksit artı H2O şeklinde yazdık. Şimdi molleri bizim için önemliydi. Hemen mollerine bakıyoruz. X bakın sıfırlanmış. Kaçtan başlamış sıfırlanmaya? 0,2'den 0'a gitmiş. Yani X'in molü 0,2 mol kadarmış. O2 için bakıyorum. Bakın 0,6'dan en son düştüğünde 0,1'e düşmüş. Aralarında 0,5'lik bir fark var. O zaman O2 0,5 kadar geldi. Karbondioksite baktım, 0'dan 0,4'e kadar çıkmış. Demek ki karbondioksitin mol sayısı 0,4. Hidrojene bakıyorum, 0,6'ya kadar çıkmış sıfırdan. Demek ki hidrojenimin yani suyumun da 0,6 mol kadar geldi. Şimdi bunların arasındaki kat oranlarına göre yazmam gerekiyor. Hemen yazalım. Baktığınızda burası ana bileşiği 1 olarak kabul ettim. 1 de 0,2 ise 0,4 gelmesi için karbondioksitin 2 olması lazım. 0,6 gelebilmesi için suyun 3 olması lazım. Tam 2,5 katı. O zaman oksijeni de 5 bölü 2 şeklinde alabiliriz. Böylece 5 gelmiş olur. 0,5 kadar gelmiş olur. Hemen bakalım şimdi. X'imiz de bakın buradan 2 karbon gelecek. 2 karbon yazdık. Buradan 2 buradaydı, 3 de burada, 6 hidrojen gelecek. 6 hidrojen yazdık. Oksijen sayımızı kontrol edelim. Buradan 4 oksijen geldi. Artı buradan 3 oksijen geldi. Yani toplamda 7 oksijenim olması lazım. 5 oksijen buradaysa demek ki geri kalanı X içinde olacak. 2 oksijen de X'e yazdık. Neyi sormuş? Molekül formülü sormuş. C2H6O2 yani cevabımız Bursa'dır. Evet, bugün de organik bileşiklerde molekül ve basit formülü bulma konusunu bitirdik. Eğer anlamadığınız, kafanıza takılan bir şey varsa yorumlarda buluşabiliriz.